Dur bakalım. Avukat gelince ona bir danışırız.
Bugün üç kız kardeş oyuncularını yorumluyorum.
En azından senin nasıl bir yol izlemen gerektiğini söyler.
Çek. Kurnaz tilki. Şeytan. Şu manzara.
Gidelim buradan Suat.
Masum değişik bir tip.
Toplayalım her şeyimizi.
Bu masumun da önde gideni şu.
Kaybettirelim bizi. Gidelim buradan.
Bu ne? Bu sıfat ne?
Nesrin, burası bizim evimiz, yuvamız.
Bunlar kim ya? Ya neden ağlıyorsunuz her şeyi?
Kızlarımızın çocukluğu, geleceği, hayatı, bütün anılarımız bu evde.
Anda sinir krizi geçiriyorum. Bu adam da şey gibi ya şey. Hani bu kitaplar yazarlar olur ya, onlar gibi şu adam.
Bu evi bunu almazsa dönüş alacak bizden.
Bu arada sevmiyorum şu kız kardeşi.
Ya bu Nesrin yapma, söyleme böyle.
Hala sinirli bir tip. Sinirli bir tip. Bazen normal değişiyor yani.
Ama artık daha fazlasını
Saftir'in de önde gideni. Bu da değişik bir tip. Bir sinirleniyor bir şey.
Son kaşık tamam.
Son ama.
Bu Saftir'in de önde gideni ağlayan şu. Şu var ya şu tam bir, yani bir şey söyleyeceğim olmayacak. Her şeyi herkesi koruyor beyinsiz Saftirik ya.
Israr etme.
Ve üç kız kardeş yorumları bitmiştir. Son bir şey daha göstereceğim. Gışim.